Anne ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Hoş bulduk ana.
Hayırdır oğlum akşam akşam?
Hayırdır anne hayır. Hele bir geçelim içeri de konuşuruz. Sen geç.
Ne oldu yine, evde kavga mı yaptınız?
Biraz öyle oldu anne.
Oğlum bu yaprak senden ne istiyor?
Bilmiyorum anne. Ama beni sinir ediyorlar. Evde her gün bir olay. Kafam kaldırmıyor artık.
Oğlum fazla kendini yıpratma, canına yazık.
Ah benim anam. Canım mı kalmış? Zoruma gidiyor şu kirayı vermek. Ben yemiyorum, al sen ye. Ben çocuklarıma kazak alamıyorum. Boş ver anne, boş ver.
Karın laf dinlemiyor ki oğlum.
Biliyorum anne, biliyorum. Senlik bir şey yok zaten.
Ne var da burada hep beraber yaşardık.
Yapacak bir şey yok anne. Ama göreceksin. Burnu sürtecek. Kendi ayaklarıyla buraya gelip senden özür dileyecek.
Sen yine fazla acele etme.
Tamam anacığım, tamam.
Sen biraz yorgun görünüyorsun. Gözlerinin altı damlamış. Biraz yatağını açsan uzansan iyi olur.
Kaç gündür uyumuyorum ki anne. İnan başım da çatlayacak gibi. Kaç gündür bir illet, sorma gitsin.
Dur sana bir nane limon kaynatayım da iç.
Olur anacığım olur. Sen suyu koy.
Babam dün babaannemgilde mi kalmış anne?
Bilmiyorum kızım. İnan ne yaptığını bilmiyorum.
Her tartışmada biz böyle bırakıp gidecek mi yani?
Aklınca kavgadan gürültüden kaçıyor işte.
Ama bizden iyice uzaklaştığının farkında değil.
Muhakkak kızım muhakkak. Eve gelmemesinin başka bir izahı yok.
Anne, ben bugün arkadaşım Gizem'e gidebilir miyim?
Git kızım git tabii. Ama eve geç kalma. Eve gelir seni bulamazsa kudurur yine.
Hala onun lafını yapıyorsun anne.
Kızım ne kadar kötü olsa da o senin baban.
Kötü baba. Bu terim ona çok yakışıyor biliyor musun?
Terim ne kızım? Adam akıllı konuşsana.
Konuşuyorum da sen anlamıyorsun anne.
Bana sesini yükseltme Öykü. Hadi bir an önce git gel çok geç kalmadan.
Anne daha benim hazırlamam bir saat sürer. Acelem ne sanki?
Acelesi neymiş? Şu Poyraz halen daha yatıyor mu?
Yatar tabii. Gece oyun, sabah yatak. Herif yarasa gibi yaşıyor ya.
Yarasa deme kardeşine.
Ne diyeyim anne, vampir mi?
Benle dalga mı geçiyorsun boyuna bakmadan?
Seni bu aralar burada çok görüyorum. Ne ayaksın lan sen?
Ben de burada oturuyorum. Yabancı değilim.
Seni ben hiç buralarda görmedim. Yoksa sen bizim kızlar sarkıntılık mı yapıyorsun lan?
Ne alakası var abi? Ben de mahallenin çocuğum dedim ya.
Mahallenin çocuğuymuş. Biz senin gibi çocukları çok gördük. Hepsi poşet oldu.
Ne poşeti ya?
Dur lan mızmızlanma. Nerelisin lan sen?
Karslıyım.
Ben de Sivaslıyım. Adım Umut.
Ben de Poyraz. Tanıştığıma memnun oldum.
Vay Poyraz demek ha. Bizim mahalleye ne zaman taşındınız?
Üç beş ay olacak.
Olsun bakalım. Sen sigara falan içiyor musun?
Ben kullanmam. Babam beni öldürür.
Sen de babadan yana muzdaripsin desene.
Nereden anladın?
Ben anlarım. Yoksa bu saatte sokakta işin ne?
Sen öyle diyorsan öyle olsun.
Ben diyorsam öyledir. Hadi gel internet kafeye gidelim de birkaç oyun atalım.
Ben gelemem. O kadar param yok.
Demek paran yok. Bu seferki benden olsun. Diğerkine sen ısmarlarsın.
Tamam.
Kaç mısın bu arada?
iki bin dokuz sen?
iki bin yedi.
Al oğlum, nane limon kaynattım, bir nane limon iç.
Anne başım çok ağrıyor. Bir ilacın var mı?
Çok sinirlendin ondan. Dur ben bir dolaba bakayım.
Alakası yok anne. Alakası yok. Bu öyle bir baş ağrısı değil inan.
Daha ne olacak oğlum? Yaşın kaç başın kaç daha.
Bilmiyorum anne. Bana bir şey olursa çocuklar, yaprak sana emanet.
Allah göstermesin. Sana hiçbir şey de olmayacak. Öyle bir laf da söyleme.
Sen nasıl istersin anne. İnşallah bir şey olmaz.
Tamam oğlum, sen nane limonunu iç. Ben de senin güzel yatağını açayım. Güzel yat, sabah senin hiçbir şeyin kalmaz.
Bu uykuyla bitecek bir dert değil ki anne. Aslında nereden bakarsan bak. Yine hatalı benim. Yine hatalı benim.
Sen evin reisisin. Sana bir şey olur mu?
Bir reslik meslik de yaptığımız yok ki anne. Bağırmaktan çağırmaktan başka.
Sus boş konuşma. Yeni yıl gel. Çoluk çocuğuna beraber ol.
Yeni yıl gelmiş neymana. Ah anacığım ah. Senin de başını ağrıttım. Senin de başını ağrıttım.
O nasıl laf oğlum? Başımı niye ağrıtasın?
Senin hakkını nasıl öderim anam?
Sen neden benim tişörtümü yırttın?
Giymesen de o zaman açık saçık.
Sana mı soracağım ya? Sen hangi akla bana karışıyorsun? Gebertirim seni bak.
Gebertirmiş. Sen ölmeye bayılmak sanıyorsun herhalde.
Bak sen. Sen bu lafları o çapulcu arkadaşlarından mı öğreniyorsun?
Sana yemiş lan benim arkadaşlarımdan. Sen git kendi işine bak.
Ben bakıyorum da sen bakmıyorsun. Hele bir daha benim bir eşyama zarar ver. Bak ben o zaman ne yapıyorum?
Ne olursa olsun ne yapacaksan yap.
Sen böyle bir çocuk değildin. Ne oldu sana Poyraz?
Bana bir şey oldu yok. Ben büyüyorum artık. Bunu kabullenmen lazım.
Keşke hep o küçük Poyraz olarak kalsaydın.
Çok geç abla. Ben artık suç çocuğu olamam.
Ben bu kızı arayayım da gelsin oğlan evine götürsün.
Her şeyde ateş pahası anam. Buyur anne.
Kızım neredesin, sana ulaşamıyorum.
Ben de alışverişe çıkmıştım anne. Ne oldu?
Kızım abin yine tartışmış yengenle gelmiş de sen gel bunları bir barıştır al da götür evine.
Abim de hatalıdır anne. Kaçtır araya giriyorum, beni de mahcup bırakıyor yengeme karşı.
Boş ver sen hatalı matalı. Sen yine gel bunları barıştır. Yeni yıl geliyor, çocuklarına beraber geçirsin.
Neyse, yengeme gidesim vardı. Geleyim alayım bari onu oradan.
Tamam kızım, ben seni bekliyorum.
Tamam. Ah anne ah, seni de kıramıyorum ki.
Tamam Melek canım. Ben de evdeyim. Bekliyorum sizi. Görüşürüz.
Halam mı aradı anne?
Evet, halam baban alıp bize gelecekmiş.
Şu halam da bizim aile meselelerimize karışması olmuyor sanki.
Ne yapsın kızım? O da bizim iyiliğimizi istediğinden karışıyor.
Neyse Allah'tan ben Gizem'le dışarıda olacağım da görmeyeceğim.
Bak kızım sana da diyorum. Geç kalma babam vallahi fıttırır.
Üf be.
Of anam of. Ne yapacağım ben bunların elinden bilmiyorum.
Hadi anne çay hazır olmadı mı ya? Daha kahvaltı yapacağız.
Hazır oğlum hazır. Bacın da geliyor, kahvaltını yap eve gideceksin.
Ya anne sen niye kendi kafana göre iş yapıyorsun? Ben gitmek istemiyordum. Burunları sürsün biraz.
Başka zaman sürdürürsün. Şimdi yılbaşı geliyor. Çocuklarınla beraber ol.
Sen de beni istemiyorsun ana. Ben de sana fazlalık geldim. Anlıyorum derdini.
Saçmalama oğlum. Bak şimdi elime terliği aldırma.
Tamam ana. Ama bil ki şunu, seni kıramadığımdan gideceğim o eve. Seni de yordum Melek buraya kadar.
Abi sen çok mu yattın? Gözlerinin altı mosmor olmuş.
Uyumadım demek istiyorsun herhalde.
Uyumadın mı?
Uyuyamadım. Baş ağrısı, evdekilerin stresi, sabaha kadar döndüm durdum yatakta.
Tabii yerini de yadırgadın.
Galiba, bilmiyorum.
Abi, sizin evin oradan hangi otobüs geçiyordu?
Otobüs mü?
Hatırlayamadın mı?
Yok kız, hatırlayamadım.
Neyi hatırlayamadın abi? Otobüsün numarasını mı?
Kafam çok karıştı. Bir saniye.
Sen iyi bir çocuğa benziyorsun. Seninle iyi ki tanıştık.
Sağ ol.
Acıktın mı? Çekinme çekinme, açsındır aç. Hadi gel bir söğüş yiyelim.
Buyurun çocuklar, ne istemiştiniz?
Abi bize bol beyinli bir iki tane söğüş yapsana.
Gençler siz buyurun oturun, ben de hazırlıyorum hemen.
Sana da bugün çok yük oldum. Bayağı para harcadım.
Bende para çok, çekinme sen.
Bu kadar parayı nereden buluyorsun sorması ayıp olması?
Tufa, torbacılık, yan kesicilik ne ararsan var bende.
Tehlikeli değil mi bu işler?
Biraz heyecanın kimseye zararı olmaz.
Bu da kim? Hoş geldin.
Hoş bulduk yenge. Bu ne soğukluk.
Abin yaptıklarını anlatmıştır sana. Geç de mutfakta konuşalım. Abinle nerede karşılaştın kız?
Karşılaşmadık. Beni de annem aradı. Gel abini götür diye. Herhalde bir şeyler yaşamışsınız.
Her zamanki gibi canım. Oğlu da annene fazlalık mı olmuş?
Ne alakası var yenge? Siz barışasınız diye herhalde.
O gün neler yaptığını bir bilsen yolda anlatmıştır zaten sana.
Yolda gelirken konuştuk biraz.
Beni tamircinin yanında rezil etti. O gün neredeyse adamla birbirine gireceklerdi. Boğaz boğaza geldiler.
Kıskanç yenge. Seni sevmese böyle bir şey yapar mı?
İnsan sevdiğine zulüm eder mi? Hata yapıyor, özür diliyor, sonra daha fazlasını yapıyor.
Yenge, abimin son zamanlarda yaptığı tuhaf şeyler oldu mu?
Nasıl yani? Anlayamadım.
Onunla yolda gelirken bir türlü bineceğimiz otobüsü bile hatırlayamadı.
Unutkanlık canım. O gün de çayı karıştıracaktı. Eli bir türlü tutmadı.
Annem de dedi, başı filan çok ağrıyormuş.
Allah Allah. Beni de dinlemez ki, bir hastaneye gidelim.
Vallahi ne yapıp ne edip abimi hastaneye götürmemiz lazım. Bu belirtiler hiç hayra alamet değil. Abi ben gidiyorum. Bir isteğin var mı?
Yok bacım ne isti. Ama yolda giderken dikkat et.
Bak yengemle bir daha aranı bozma, araya girmem vallahi.
Tamam kız, hadi yürü sen de.
İyi bakalım. Hadi görüşürüz.
Melek! Senin söylediğin güzel bir türkü vardı.
Hangisiymiş o?
Sen öyle deyince de hatırlayamadım ki. Neydi acaba ya? Dur hatırlayacağım.
Abi sende bu unutkanlık ne zamandır var?
Bilmiyorum ki. Arada bir oluyor. Bir anda kal geliyor.
Bu sık oluyorsa abi seni bir hastaneye götürelim bak.
Yok öyle abartılacak bir şey ya. Hah, parçayı hatırladım. Sen gelmez oldun.
Ya abi. Taşlara mı döndü kalbin? Gelmedin. Aylar geldi geçti, sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun, sen gelmez oldun, sen gelmez oldun.
Kapat kızım kapıyı, kapat sen bir. Bu gece yarısı nereden geliyorsun sen?
Arkadaşımdan baba.
Kimmiş senin arkadaşın?
Gizem baba okuldan arkadaşım.
Kızım, kimden izin aldın da arkadaşınla buluşmaya gidiyorsun?
Ben izin verdim Haydar.
He, Haydar nasıl olsa evde yok. Herkes kendi kafasına göre takılıyor he.
Ne alakası var Haydar? Kız arkadaşıyla buluşup kafasını dağıtmak istedi.
Ya bırakın bu ayakları. Ben Haydar'ın kızı sağda solda sürtüyor dedirtmem.
Dedirtme. Kimse de dedirtmiyor zaten.
Bak Yaprak, ben onurum için yaşarım.
Baba senin onuruna laf getirtmedim zaten.
Sen çok konuşuyorsun Öykü. Bu evdeki huzursuzluğun ana nedenlerinden biri sensin.
Ben mi? İstemiyorsan giderim baba.
Nereye gidiyorsun Öykü sen?
He, gidecekmiş. Nereye gideceksin kızım? Hayırdır?
Beni istemiyorsun ya baba.
Evet lan istemiyorum. Yürü lan odana. Odandan da dışarı çıkmıyorsun bir daha ben çağırana kadar.
Ne yapıyorsun Haydar?
Ne yapacağım? Senin veremediğin terbiyeyi ben vermeye çalışıyorum.
Ben kız anasıyım, kız anasıyım. Sen ben gibi kızına sahip çıkabilir misin? Haydar, Haydar, Öykü, baban yere yığıldı. Ambulans ara çabuk kızım.
Hayır oğlum, akşam akşam hangi rüzgar attı seni? Oğlum fazla kendini yıpratma onlar için. Öyle olmadı. Sen ne, sen fazla fermim dair.
Böyle her tartıştıkça bizi bırakıp gidecek mi yani? Böyle her tartıştıkça bizi bırakıp gidecek mi? <laughs> Annem yeter.
Bak hiç ona bak.
Böyle her tartışıp.
Bak inan.
Gidiyorsun anne yapma.
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum.
Böyle her tartışma.
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum.
Böyle her tartışmada bizi bırakıp gidecek. Hadi diyorum.
Muhakkak kızım. Eve gelmeyeceğinin başka bir izahı yok. Muhakkak kızım, muhakkak. Eve gelmeyeceğinin başka izahı yok.
Muhakkak kızım muhakkak. Eve gelmeyeceğinin başka izahı. Muhakkak. <laughs> Ya kızım ne kadar o kötü olsa.
Yatar tabi. Gece oyun, sabah yatak. Herif yatak. Yatar tabi. Sabah aa.
Sen herhalde ölmeyi bayılmak sanıyorsun.
Keşke hep o küçük Poyraz gibi kalsaydın.
Beni de İnsan sevdiğine böyle yapar mı? Hata yapıyor, zulüm ediyor.
Ya.
İnsan sevdiğine hata yap. İnsan sevdiğine zulüm eder mi? Hata yapıyor. <laughs> İnsan sevdiğine zulüm eder mi? Hata yapıyor, özür diliyor, yine aynısını yapıyor.
Vallahi ne yapıp ne edip abimi bir hastaneye götür. Ne yapıp ne edip abim...
O gün neler yaptığını bilsen yolda anlatmıştır sana.
Yok bacım. Ya senin söylediğin güzel bir türkü vardı. Hatırlayamadım da ya.
Abi bu unutkanlık sende ne zamandır var?
Bilmiyorum ki. Ama arada bir oluyor. Bir kal geliyor. Her şey.
Taşlara mı dön?
Sen öleceğin olmadı.
Kızım neredesin gel abla. An Yeni yıl gelir başka zaman sürdürürsün burnunu.
Ne alakası var? Ben de buranın çocuğu dedim ya. Ne alakası var? Ne alakası var? Ben de bu mahallenin çocuğum dedim ya. <laughs> Ya ya. Ne alakası var? Ben de ne alakası var? Ya. Ne alakası? Bak.
Biz gördük.
Ne poşeti?
Ne poşeti?
Migros ve... Sen de babandan yana şanslısın galiba. Kime sorsam babasından dert yanıyor. Senin yoksa bu saatte sokakta işin ne?
Tamamdır hadi.
Kaç doğumlusun bu arada?
iki bin dokuz.
Evet kızım, baban alıp eve gelecekmiş halam.
Halam mı aradı anne? Şu halam da bizim aile... Üf be.
He, Haydar evde yok. Olmadı. He, Haydar evde yok nasıl olsa. Herkes istediği gibi almış atını koşturuyor he. Evet ben istemiyorum. Evet ben istemiyorum. Dur gülüyor şerefsiz ya. İstemiyormuş. Geç sen içeri biraz da.
Ne yapıyorsun Haydar, sen ne yapıyorsun?
Ya. Ya yaprak bir kız oldu.